Hayırlı günler değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, burası Hadımköy Organize Sanayi Bölgesi. Ülkemizde böyle organize sanayi gibi yerler, binlerce organize sanayimiz var. Ve buralarda on binlerce küçük, orta ve büyük ölçekli girişimcilerimiz var. Milyonlarca da çalışanımız var değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, bu işletmelerimiz dünyada rekabet edebilmesi için üniversitelerle birlikte çalışması gerekiyor. Odalarla birlikte çalışması gerekiyor. Bunu gelişmiş Batı ülkeleri, Japonya gibi ülkeler aşmış durumda. Bu işletmelerimiz ülkemizde gelişmesi demek, ülke milletimizin daha da yükselmesi demektir. Burada bizim yapacağımız işletmelerimizin katma değerini yükseltmek için üniversite, sanayi, oda işbirliklerinin geliştirilmesidir. Arkadaşlar, üretmeden kazanç bizim kültürümüzde yoktur. Üretmeden kazanç peşinde koşan toplumlar kaybetmeye mahkumdur. Bu noktada üreten, istihdam üreten, bu noktada çalışan tüm kurumlarımızın başımızın üzerinde yeri var. Hepsine selamlar gönderiyoruz. Başarılı çalışmalar diliyoruz.